Merhaba sevgili Feygocular, dünyanın en iyi Isaac kanalına hoş geldiniz. Yani bu oyunu boş yere oynamayın çünkü ben hepinizden ve tüm dünyadan daha iyi oynuyorum. Ee, tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar, bu bir ironi. Ee, yani benden mükemmel şeyler beklemeyin, bunu diğer videolarda dedim. Yani profesyonel bir oyuncu değilim. Ee, ama azimli bir oyuncuyum. Neyse, geçen bölümde arkadaşlar, geçen bölümde sonunda balık kafası başarımını almıştık. Ee, şimdi yeni bir başarımla sizlerle birlikteyim. Toplam otuz tane başarım kaldı. Yani Isaac'te finale doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Ee, ama halen daha yapmamız gereken bir sürü başarım var. Ee, onlarla da uğraşacağız. Bazı arkadaşlar diyor ki abi X O X tahtası nereye gitti? Ee, ileride gelecek mi? O hal bitince X O X tahtası da gelecek arkadaşlar ama daha var. Şimdi arkadaşlar yeni mücadelemiz şu. Challenge'a tıklıyoruz. Doktorun intikamı. Ee, zaten Isaac firmasıyla Super Meat Boy'u yapan firma aynı mı değil mi emin değilim ama dediğim gibi yani ama bir yakınlık olduğu zaten söz konusu. Oyunda Super Meat Boy'u görebiliyoruz. Kanalda da zaten Super Meat Boy'un oyununu oynamıştık. O da Isaac kadar zorluydu, hatta daha zor olabilir. Ee, çünkü sonraki bölümlere e, doğru gittiğimiz zaman oyun daha da zorlaşıyordu. Onun başarımları zaten daha da kanser. Umarım onu oynamak zorunda kalmayız. Şimdi arkadaşlar Doktorun intikamında bu kolay bir başarım olacak gibi gözüküyor ama şom ağzımı açmak da istemiyorum. Mermi yerine bomba fırlatıyoruz. Yani Doktor Fetüs'le başlıyoruz. Doktor Fetüs de e, Super Meat Boy'un düşmanı. E, kanalımızda geçmişte olan şeyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Super Meat Boy serisini değil de Super Meat Boy videosunu izleyebilirsiniz. E, Büyüteç serisinde onu incelemiştik. E, şimdi bu karakter bombayla başladı. Aynı zamanda space eşyamız e, bir iki saniye bekliyor. İstediğimiz haritanın bir noktasına füze atıyor bir tane. Yani tamamen bombalı bir hasar. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Yani balık kafası düşündüğümden daha uzun sürdü arkadaşlar. Ben daha kısa olur diye düşünüyordum ama sağlık olsun yani. Ee, araya çünkü şeyler de girdi. Yani iki sene girince araya ben deneyimsiz olmaya başladım. O da bizi etkiledi. Ee, şu an Basement X Large'dayız. Yani epey uzun bir labirent bizi bekliyor arkadaşlar. Yani mermi yerine bomba atmak kimine göre güzel, kimine göre kötü, neden güzel, neden kötü, ee, ondan bahsedeyim. Çünkü bomba neden güzel olduğu kısmından bahsediyorum. Bomba mükemmel hasar veriyor ama eğer yakınında bulunursanız size de hasar veriyor. Yani kendi kendinize hasar vermiş oluyorsunuz, biraz sıkıntı oluyor. Ee, kan bağış makinesini patlatmak istemiyorum. Ama patlattım galiba. Ne yazık ki patlattım arkadaşlar, sağlık olsun. Devam edelim. Baksana abi, bomba mükemmel bir şey ya. Bomba gerçekten mükemmel bir şey. Acaba oyun bizden şu an ne istiyor? Yani annenin kalbini mi yenmemiz gerekiyor? Şeytanı mı yenmemiz gerekiyor? Yoksa e, Isaac'i mi yenmemiz gerekiyor? Hep birlikte göreceğiz yani.
Hmm. Ya bunları almak kolay abi, gördüğümüz gibi. Şuralara bomba atarsak bomba derdimiz yok yani. Süper gizli odaları, gizli odaları hepsini bulacağız yani. Bayağı da para bulduk. Gayet güzel. Şu boku patlatalım abi. Boku patlattık. Anahtarım yok. Aşağıdan ilerlemeye devam edelim. Şunu da patlattık. Troll bomba çıktı abi. Az kalsın damage alıyordum. Bomba bulduk. Yani bomba bulmamıza gerek yok aslında. Bakalım kaç denemede bunu geçeceğiz. Hep birlikte görelim yani. Açıkçası Isaac'in sezon üçü başladığından beri eğitim yapmaya devam ediyorum. Biraz küçük küçük kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hatalarım oluyor, bunun farkındayım. Ama olabildiğince bu hataları yok etmeye çalışıyoruz. Anahtarımızı aldık. Ee, bu zaten bu katta anahtarlı bir tane hazine odası olacak. Sandık için kullansam mı kullanmasam mı? Belki sonra kullanırım abi. İlerlemeye devam edelim. Space eşyasını değiştirebilirim çünkü sevmediğim eşyalardan biri o. Yani çok mükemmel olduğunu söyleyemem. Beleşten bir hasar aldık. Bu arada abi ne ölümsüz adammışsınız lan, bir durun lan. Bir tane ilaç çıktı. Kullanalım abi. Yani daha oyunun başındayız. Çok büyük bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Kullan gitsin. Hızımız bir kademe düştü. Bu üzücü oldu. Gerçekten üzücü oldu. Ee, Büyüteç serisini seviyor muydunuz bu arada arkadaşlar? Sevenler var mıydı oyun inceleme e, olaylarını? Farklı oyunlar incelemiştik diye hatırlıyorum. Çentikli bir kaya var. Sinekler bayağı bir sıkıntı yaratıyor bize bu arada. Neden sıkıntı yaratıyorlar? Çünkü çok küçükler ve bombaları dodge'layabiliyorlar arkadaşlar. Ee, Soul Heart'ı alacağım. Veya bu katı temizledikten sonra alayım. Şu an almayayım. Ee, bir yerde kalp vardı zaten. Hızımızın düşmesi yemin ediyorum ki çok üzücü oldu ya. on dört para kastık. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Kalbimizi alalım. Yukarıya doğru çıkalım. Zıplayan kardeşlerimiz var. Patlayın abi, beni uğraştırmayın. Sen de patla bebeğim. Gel buraya. Tamam. Bir tane daha anahtar bulduk. Ee, o zaman ben şu an şeyi açmaya gidiyorum. Hazine sandığını açmaya gidiyorum. Sonra geri döneceğim. Ya Doktor Fetüs. Bir insanın düşmanı neden Fetüs olabilir ki abi? Çok garip yani. Evet, bir tane kalp çıktı. Fena değil abi, fena değil. Yukarıya doğru ilerleyelim. X-Large odalarını seviyor muyum? Aslında güzel yani. Ee, ne yararı var ne zararı var gibi bir şey yani, nötr. Bu arada doğru atabildim mi oraya bombayı bilmiyorum ama. Ay, bombacıların savaşı. Bombacıların aşkı büyük olur. Beleşten damage aldım.
Bombacıların aşkı büyük olur kardeşim. En iyi bombacı ben olacağım. Gel. Gel bombacı gel. Ben senden daha iyi bombacıyım. Öl. Evet, daha da bomba bulduk arkadaşlar. E, mini boss odalarından gizli odaya gidilmiyordu demiştiniz. E, şuraya tam iyi atamadım gibi bir kere daha denemek istiyorum. Yokmuş abi, gizli oda mizli oda yok. Süper gizli odayı birazdan arayacağım. Ateş eden ateş var orada. Onları bir söndürelim. Normal ateşleri de söndürelim. Sönsünler abi. Bay bay. Devam ediyoruz. Epey büyük burası. Şunları yok ettik. Sizi de yok edelim. Aman abi bulaşılmaz. Git git. Git dibimden. Bomba tehlikeli bir şey ama ya. Bomba gerçekten tehlikeli bir şey abi. Pin. Ee, bu arada mermilerimiz düşmanların içinden geçebiliyor ama bombalar için de aynı şey geçerli mi bilemiyorum. Ya bombalar düşmanların içinden geçer mi geçmez mi emin değilim yani. Dükkana gireceğim. Ee, ilaç kutusu muydu bu? Annemizin ilaç çantasıydı galiba. O beklesin, onu alabilirim ya. Gizli odaya da bir girelim, galiba burada olabilir. Sanırım burada. Değilmiş abi. Üzücü. Aşağı inelim o zaman. Aşağıda ne var? Kalp var, süper. O kalbi alalım. Ondan sonra ilerlemeye devam edelim. Yani bosslara falan mükemmel hasar vuracağız. Ya bomba ile ilgili daha çok eşyalar çıkarsa, işte büyük bombalar falan filan çıkarsa daha da rahat ederiz açıkçası. Evet. Hızımın düşmesi bir kere daha gerçekten kötü oldu abi. Paramı aldım. Gizli oda burada olabilir. Normal bomba bırakıyorum. Gizli odayı bulduk. Bakalım buradan ne çıkacak? Enk çıktı. Öldüğümüz zaman mavi bebek olarak doğacağız arkadaşlar. Geçenlerde olduğu gibi. Bunu bu sefer unutmak istemiyorum. Hazine odaları nerede acaba? Halen daha hazine odası yok mu lan? Bütün challenge'larda yok muydu? Hazine odası olmayabilir bu arada yine ya. Çünkü güzel eşyalarla başladık yani. Sanırım o o beleşten beleşten hasarlarda bugün. Tamam, burayı da temizledik. Kibrit çıktı, bu bomba bulmaya yarıyordu galiba. Yani daha fazla bomba bulmamıza gerek yok. Slot makinesi var. Patlattım onu. Para çıktı. Güzel. Patlar mısın? Güle güle. Canımız biraz azaldı arkadaşlar. Ee, şu an ben bir dükkana gidiyorum. Ee, dükkandan şey alacağım. Kalbi alacağım. Bir de annemizin ilaç çantasını alacağım. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Ee, ondan sonra devam edeceğiz tekrardan. Tipimiz çok güzel ama ya. Tipimiz gerçekten çok güzel abi. Kalbi aldım. Evet. Bakalım ilaç çantasında neler var. Bunu deniyorum. Bombalar ve anahtarlarımız yer değiştirdi. Bence gayet güzel. Bilinmeyen bir etki. Ee, gözyaşı hızımız arttı. Hız düşüreni almıyorum. Bu neymiş? Buna bakalım. Işınlandık. Evet, biraz geriye ışınlandık.
Yani yine aslında biraz daha yavaş bomba atıyoruz. O biraz üzücü ama sağlık olsun. Aşağı inmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet. Hazine odaları yok abi. Ne yazık ki hazine odaları yok. Olsun. Yani güzel bir başlangıç item'ı verdiler. Hazine odası olmasa da olur. Yani en azından bence diğerinden daha iyi. Ben süper gizli odayı aramak istiyorum. Yani bir önceki başarımdan daha iyi abi. Sinekler de güçlü ama bomba daha güçlü yani. Süper gizli oda nerede olabilir? Onu bir bulmaya çalışalım. Ondan sonra boss'a girelim yani. Ay arabana tüküreyim ya. Arabana tüküreyim ya. Araba sevdası mı? Recaizade Mahmut Ekrem mi ya? Susar mısın? Evet, ta geriye gideceğim ama buralarda hızlanırız diye düşünüyorum. Video hızlanır diye düşünüyorum. Sonsuz bombamız var ne de olsa. Evet, süper gizli odada Eternal Kalp var. Yani bunu şu an almayacağım. Boss'u temizledikten sonra alacağım arkadaşlar. Şimdi boss'a tekrardan geri dönebiliriz. Ee, boss'a w w w nokta bomba bomba nokta com skill'imi uygulayacağım ve onu İsmail Y K'ya dönüştüreceğim. Ee, bakalım bunu başarabilecek miyiz? Yani genelde Larry Junior gibi boss'ları falan çok hızlı bir şekilde temizliyor, ee, bomba. Görelim abi. Hadi bakalım. Evet. Kıtlık var arkadaşlar. Al sana kıtlık abi. Sineklerin falan yalan olacak. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma abi. Hiç uğraşma. G G diyorum ya ben. Ben G G diyorum abi. Evet, kolay mıydı? Bence kolaydı. Bir sonraki boss da var. Onunla da savaşalım. Sıradaki boss da Monstro. Normal Monstro mu? İkili Monstro mu? Siyah Monstro mu? İkili Monstro. İkili olması bence daha iyi. Alan hasarı vururuz abi. İkili daha iyi abi. Baksana. Bir yerine ikisine birden vuruyoruz yani. Tut koçum. Biri gitti. Seni de yolluyorum arkadaşının yanına. Elveda. Maksimum canımız bir kademe artıyor. Canımı dört yapıyorum. Ondan sonra da abi e, Soul Heart'ı almaya gidiyorum. Bir de Eternal Heart'ı almaya gidiyorum. E, bir de şeye girebiliriz ya. Onları almadan önce şu e, dikenli kapılı odaya girebiliriz yani. Neden olmasın? Girelim abi. Oo, Guppy'nin patisi. Bu çok güzel. Ben bunu direkt alıyorum. Ee, bu eşya arkadaşlar bir kere daha hatırlatayım. Maksimum canlarımızdan birini siliyor ve bize iki tane Soul Heart veriyor. Yani late game'e yönelik güzel bir eşya. Zaten diğerini pek kullanmayı düşünmüyordum. Yeterince bomba atıyorum zaten. Havadan füze yağdırmamıza gerek yok. Bu daha iyi bir eşya yani. Daha iyisini bulursam bırakırım. Soul Heart'ı aldım bu arada. Eternal Heart'ı da aldıktan sonra sonraki kata inebilirim. Kaliteli bir başlangıç oldu. Bu eşyayı da alalım. Ondan sonra sonraki kata yardırıyorum ben.
Evet, sonraki kata atlıyorum arkadaşlar. Şu kalbi de alıyorum. E, total beş canımız oldu. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Catacombs'a geldik. Beleşten paraları alıyorum. E, dükkana girecek miyim? altı tane anahtarım var. Neden olmasın? Bir yoklayalım. Tarot kartı var. Çentikli kaya var. E, Rock çıktı. Bombalarımın gücünü arttırıyor mu bilmiyorum ama bir tane daha Soul Heart alıyorum. Bu arada e, tarot kartını alacak mıyım? Alacağım abi. Wheel of Fortune çıktı. Aa, şapkam gitti ya. Şapkam gitti. Bu gerçekten çok kötü oldu. Ben o şapkayı seviyordum be. Güzel şapkaydı yani. Anne kafam yarıldı anne. Dur. Aa, dedeleri, dedeleri çok hızlı yok edeceğiz abi. Dedeler direkt yalan olacak yani. Bak şekil A'da görüldüğü gibi. Dedeciğim. Şehirlere bombalar yağıyor dedeciğim. Elveda dedeciğim. Ölür müsün? Evet. Dedeleri temizledik. Ee, burayla işim olmaz. Gizli odayı deneyeceğim. Şimdi bakalım burada gizli bir oda var mı görelim. Yokmuş arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkalım. Bu arada hızım çok yavaşladı. Kayayı aldığım için hızım çok düştü arkadaşlar. Bayağı düştü yani. Ay, beleşten beynime damage geldi. Of ya. Kaçamadım da. Evet. Halen daha soul heart'ımız var ama. Buradan da damage alırız ya. Buradan da alırız abi. Gider misin? Ağlıyorum şu an. Gider misin? Hadi uğraştırma beni. Bay bay. Savaş odasında ne veriyorsunuz? Altın sandık. Alalım abi. Para çıktı. Anahtar çıktı. Kurtçukları yok edelim. Size de elveda. Sonra ne geliyor? Sinekçi kardeşlerim. Gider misin? Bay bay. Kırmızı sineklere işte bir şey yapamıyorum abi. Kırmızı sineklere ben bir şey yapamıyorum. Parantez içinde yaptı. Bir tane kırmızı var. O gitti. Bunları da yok edersek okey. Son posta. Ay, bunlar biraz can sıkıcı olabilir. Çok yavaşım abi. Çok yavaşım abi. Güle güle. Bir tane daha bomba aldık ve buradan ayrılıyorum arkadaşlar. Hız lazım bana ya. Gerçekten hız lazım yani. Sonraki katlarda çünkü çok hızlı yaratıklar var. Bir şey yapamayacağız. Para. Alalım babuş. Para da önemli. Bunu da söndürdük. İki, yani iki mücadeledir hazine odası çıkmıyor. Bu biraz canımı sıkmıyor değil açıkçası. Ama olsun yani diğer türlü çok güçlü olurduk. Yani nerflemişler. Nerflemeleri bence iyi olmuş. Soul Heart bulduk. Güzel abi. Soul Heart'ımızı aldık. Anahtarımızı aldık. Aşağı doğru indik.
Bay bay. Direkt boss'a giriyorum. Bakalım boss'umuz kimmiş. Ondan sonra diğer odalara gideceğim. Oo, yeşil bunlar. Bak yeşil yeşil. Biri gitti. Sen de gidiyorsun. Gitmiyorsun abi. Özür dilerim abi. Gider misin? Bay bay. Çocukları da öldürelim. Of, bir sürü şey çıktı lan buradan. Çocuklarını öldürelim. Elveda. Şeytan odası mı? Şeytan odası var mı ya? Şeytan odası olursa evet. Atış hızımız arttı. Çok seri bomba atıyoruz arkadaşlar. Diyecektim ki etkilemiyor galiba bombayı. Brimstone'a çevirebiliyor muyuz acaba ya? Brimstone'ı çok seviyorum ama bomba build'i daha iyi gibi ya. İkisi de pek işe yaramaz gibi gözüküyor ama neden biliyor musunuz? Yani bombacı build'i daha iyi sanki ya. Bomba bilemiyorum. Ama ben lazeri çok seviyorum abi. Bunu bir araştırmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir araştıracağım. Şimdi e, araştırdığım kadarıyla arkadaşlar internetten baktım. İnternetten otel aradım. E, ondan sonra otel bayağı güzeldi. üç gün orada kaldım. Sonra Isaac oyna... Ne diyorsun? Tamam, sakin ol. E, Brimstone yani şeytan lazeri e, bombanın üstüne biniyormuş. Yani şeytan lazerimiz oluyormuş. Bomba yok oluyormuş. Üstüne binme mekaniği de var oyunda. Bazı şeyler üstüne biniyormuş. Mesela annenin bıçağı da e, şeyin bombanın üstüne biniyormuş galiba. Abi ama şu an bombacı build'i. Oyun bizden bombacı olmamızı istiyor. Ben bunu alacağım. Şeytan lazeri karşıma çok fazla çıkan bir şey değil. Ama umarım pişman olmam ya. Alsam mı almasam mı bilemedim açıkçası ya. Yani oyunun şeyini de bozmak istemiyorum. Oyun bize bununla bitir demiş ama şeytan odası da bunu verdi ya. Ben lazeri alacağım galiba abi. Ben lazeri alacağım. Ama gizli odaları falan alamayacağız diğer türlü de bilemedim ya. Ya lazer karşıma kırk yılda bir çıkıyor. Yine bombacı build'ini yine yaparız yani. Ben lazeri aldım abi. Lazeri seviyorum yani. Lazeri gerçekten seviyorum ama yavaşız. Yavaş olmak üzücü arkadaşlar. Hız lazım bana. Bolca hız lazım yani. Aga be. Yavaş bir şeytanım yani şu an. İnşallah pişman olmayız arkadaşlar. İnşallah. Dedeleri öldürdük. Bir dede daha var. Sana da elveda. Abi lazer gerçekten tatmin edici bir şey ya. Ama çok yavaşım. Çok yavaşım. Hız sıkıntısı çekiyorum yani. Of. Bak mesela buradan yüzde yüz damage alıyorum. Daha fazla almayayım lan. Daha fazla almayayım abi. Daha fazla almayayım abi. Gerek yok abi. O örümceği de öldür. Bay bay örümcek. Şimdi süper gizli odayı falan bulamadık. Süper gizli oda nerede olabilir? Süper gizli oda burada olabilir belki. Buraya bir şey koyalım. Burada yok. Yukarıda sağda olabilir. Of, çok yavaşladım abi. Kaya bizi var ya çok yavaşlattı yani. Burada da yok. E nerede lan burası? Birkaç yere daha gideceğim arkadaşlar.
Birkaç yere daha gitmek istiyorum. Şurayı deneyebilir miyiz? Şuranın yukarısını. Gerçi yukarıda olmayabilir ya. Diğer tarafı deneyelim. Abi var ya, bu kadar yavaş bir karakter ben daha önce oynamadım ya. Bu nasıl bir yavaşlık abi? Bu nasıl bir yavaşlık ya? Köyümde yavaş karakter istemiyorum yani. Evet. Eternal Heart'ımız yok mu? Yok abi. Bu atış hızını mı arttırıyordu Good Off? Atış hızıydı galiba. Zaten pini bırakmak mantıklı. Zaten mermilerimiz düşmanların içinden geçiyor yani yeterince. O zaman ben arkadaşlar bir sonraki kata atlayacağım ama yarım saat sonra, çünkü bu karakter anca yürür. Anca yürür yani. Valla bombayı bırakarak iyi mi yaptım, kötü mü yaptım gerçekten bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Devam edelim. Ah be, yok edemedik. Gelme. Ay oha, o nasıl yok oldu lan? Super Meat Boy'un parçası yok etti galiba. Çok iyi. Soul Heart alıyorum bir tane. Daha da bir şey almıyorum. Pusulayı falan henüz almayacağım. Sonradan alırım belki. Burada damage aldık ama abi. Burada aldık. Ay. Gider misin abi? Gider misin? Evet, ikisini de temizledik. Kalp düşürme olasılığı güzel ama yani şu an Soul Heart'ım var. Seri atışı daha iyi yani. Good Off daha iyi. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Good Off yoksa hız mı veriyordu? Good Off hız veriyordu lan galiba. O hız veriyordu galiba. Yanlış hatırlamış olabilirim. Bunları çok hızlı bir şekilde yok ediyoruz abi. Bir şeyler çıkarmasınlar. Bir örümcek çıkardılar. Sıkıntı yok. Bombamızı alıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz abi. Sizi de çok hızlı bir şekilde temizliyorum. Güle güle. Soul Heart. Ama alamayacağım. Keşke merdiveni alsaydım önceki katta. Yani şöyle yapabiliriz ama. Ay. İşe yaramadı be. İşe yaramadı be. Ya nasıl bırakabilirdim ki o bombayı? Dur. Şunu yok etsek süper olur. Biri gitti. Sen de gidiyorsun koçum. Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Elveda. İlerlemeye devam. Aynı oda abi. Oha, adam direkt diken örümcek attı. Seni yok ediyorum hemen. Çok fazla örümcek olmadı mı sence de? Çok fazla örümcek olmadı mı kardeşim? Yeter. İki bomba. E, savaş odasında ne var? Normal sandık, gerek yok. Hemen boss odasına girelim. Husk çıktı abi. Hem de kırmızı, biraz hızlı olacak. Husk'cığım.
Uğraştırma işte. Hemen cehenneme git. Güle güle abi. Bir soul heart daha, süper. Onun da gelmesi mükemmel oldu. Üstüme gelmeyin. Çok güzel abi. Şu sineği de yok edelim. Şeytan odası çıkmadı ama hızımız arttı. Bu beni gerçekten mutlu etti. Hız önemli demiştik. Yani biraz daha toparlanmaya başladık. Böylece soul heart'larımızı koruyoruz. Bombacı karakterini yok ettik ama sağlık olsun. Şimdi gençler. Gitmediğimiz yerler var. Görmediğimiz yerler var. Oralara bir gidelim. Şunları bir temizliyorum hızlıca. Aşağıya girmeyi düşünmüyorum. Gizli odayı arayabilirim. Ya paramı burada yiyeceğim ben. Zaten sonlara doğru yaklaşıyoruz. Paramızı harcayalım abi. Siyah Isaac de çok şekil bu arada ya. Ya boynuzlarımız falan. Aa, ilaç çıktı direkt. Gözyaşı hızını arttırıyor. Güzel. Kullan abi. Şimdi bununla Brimstone birleşince daha seri ateş mi ediyoruz? Bilemiyorum yani. Tekrardan sinek. Biraz bomba versen tadından yenmez. Biraz bombaya ihtiyacım var. Yani en azından altı yedi bombaya ihtiyacım var ya. Bomba verir misin? Anahtar istemiyorum. Yeterince anahtarım var zaten abi. Kalp de olur. Kalp de olur. Kalp de verebilirsin abi. Bir şeyler ver. Yeter ki bir şeyler ver ya. Hay Allah seni kahretsin. Adam akıllı şeyler versene abi. Neden oyun oynuyorsun benimle? Gerçekten mi abi? Gerçekten mi ya? Sen çok kötü bir adamsın. Sen gerçekten çok kötü bir adamsın ya. Hele şükür abi, tamam. Al son paramı da ye bari. Evet, biraz da kan bağışı yapalım. Biraz daha besleyelim seni. Bir tane daha besliyorum. Yok ol ya, sinirimi bozdun. Gerçekten sinirimi bozdun abi. En azından biraz para aldık. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk olarak bir e, şeyi bulalım. Gizli oda nerede onu bulalım. Ondan sonra süper gizli odayı ararız. Burada yokmuş, aşağıda yokmuş. Süper gizli oda içinde şurası olabilir. Ee, bu tarafta süper gizli oda olabilir abi. Süper gizli odayı bulduk. Kene. Ya kene güzel de gerek yok ya. Good of daha iyi yani. O zaman ben yavaştan gidiyorum arkadaşlar. Ee, normal gizli odaya da bir girelim. Ondan sonra ayrılalım yani.